Galiba kaza yapmamaya çalışacağız. Bu oyunda sekiz, yedi, Allah altı. Ay ay ay. dört ne ya? Benim dört ne? Bir daha yapıyorum. dokuz ne? Ay. Ay. Ya! Son kez. Hadi. Yaptım. Bitti. Bu son kez. Şöyle. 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 Ya. Bir daha yapacağım lan. Hadi lan. Hadi ol. Ya. Bakın son kere. Allah. Ay ay. Ay ay. Ya. Hep dur. Bu son kere, tamam mı? Ha, kaçtım. Kaçtım. Ay ay. Ay ay. Hadi lan son kere. Bu sefer yapacağım, görürsünüz. Ya ama nasıl ya? Son. Ya da son değil ya. Bunu yapana kadar yapacağım ya. Ya nasıl ama ya? Oğlum hep kaybediyorum. Bir kere kazan şu oyunu ya. Hep de dördüncü bitiriyorum. Bari üçüncü olayım. Aha yaptım lan. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bitti! Sonunda!